Portart Maç dokuz onu sunar.
Fenerbahçe yenilmezlik serisine devam ediyor. Acaba bu Fenerbahçe taraftarlarının İsmail Kartal'a bir özür borcu var mı? Bence var. Çünkü önceki sene acaba İsmail Kartal'la başlansaydı durum daha farklı olabilir miydi? Futbolu kendisinin bulduğuna inanan Jorge Jesus'un yerine İsmail Kartal'la devam edilseydi gerçi daha iyi olurdu ama şu anda bile bazı Fenerbahçe taraftarlarının İsmail Kartal'la ilgili düşünceleri ilerleyen haftalarda tökezler gibisinden düşünceleri var. Yalnız bunun sebebi adının İsmail Kartal olması. Yabancı bir isim olsaydı şu anda yerlere göklere koyamıyorlardı bu adamı. Gayet güzel futbol oynatıyor. Fenerbahçe'nin içine Manchester City kaçmış arkadaşlar. Szymanski'ye de zaten Kevin De Bruyne. Bu adama bu kadar para niye veriyorsunuz? Skora katkısı yok denilen insanlara cevabını sahada en iyi şekilde veriyor adam. Attığı goller, mücadele. Şu anda Fenerbahçe takımındaki en performansı yüksek, Tadic'ten, Dzeko'dan bile daha iyi olan Szymanski var. Fenerbahçe'nin bu kadar iyi oynamasının sebebi acaba altı numara transferini yapmaması mı? Çünkü sonuçta buraya bir altı numara transferi yaptığı takdirde içeriye bir Türk atmak zorunda. İsmail Yüksek'in yerine. İsmail Yüksek'in performansı şu anda gayet iyi. Ama hangi Türk'ü hangi oyuncuyu keserek koyacaksın? Şu anda tıkır tıkır ilerleyen bir takım var. Gayet başarılılar. Ama Fenerbahçe'nin her maç minimum üç gol atması lazım arkadaşlar. Minimum. Çünkü hakemler tetikte bekliyor. Hani bu pasta böyle kolay tek başına yenmez. üç gol atıp kendini rahatlatması lazım. Onun dışında dediğim gibi sıkıntıya düşebilirler. Ki zaten şu anda baktığınız zaman ligde makas bayağı açıldı arkadaşlar. Bu Anadolu takımlarıyla üç büyükler arasındaki makas açıldı. Ki bunu zaten teknik direktörlerin kendisi de söylüyor. En son Çağdaş Atan söyledi. Tolunay Kafkas söyledi. Farklı bir seviyede bu takımlar dedi. Çünkü neden? Büyük takımlar işte yayın geliri olsun, işte sponsorluk olsun, forma reklamı olsun. Bunların hepsinden kazançları var. Ve kepçeyle kazanıyorlar. Yani Anadolu takımları çay kaşığıyla. Yani onunla mücadele etmek artık cidden çok zorlaştı. Önümüzdeki sene daha da zorlaşacak gibi gözüküyor. Kapatan kulüpler de olabilir maddi güç zayıflığından dolayı. Szymanski'ye geldiğimiz zaman arkadaşlar adam golünü atıyor, asistini yapıyor, mücadelesini veriyor. Gayet başarılı. Ama özellikle söylüyorum, verilmeyen işte hakem en son işte Rize maçında gördünüz zaten işte verilmeyen gol, verilmeyen penaltı. Hani bunlar olacak. Ondan dolayı Fenerbahçe'nin en kötü üç tane gol atması lazım her maç. Ve özellikle önümüzdeki üç Fenerbahçe'nin üç tane oynayacağı lig maçına dikkat edin arkadaşlar. Oradaki hakemlerin performanslarına dikkat edin. Artık ufak ufak kazan kaynamaya başladı. Galatasaray toparlıyor. Fenerbahçe zaten hani şu anda kime sorsanız, Fenerbahçe'nin dışındaki takımları da sorsanız der ki şu anda ligde en iyi oynayan Fenerbahçe. Ki bir de lükse bakın. Hani takımda diyorsun ki ya işte Dzeko'nun performansı düşük. Dzeko'yu diyoruz mesela. İşte Tadic biraz düşük. Hani lükse bakın yani kimleri artık düşük gösteriyoruz. Öyle bir lig haline geldik. Tabii bu dediğim gibi Galatasaray'ın da ufak ufak toparlanmasıyla, Fenerbahçe'nin zaten artık ciddi bir şekilde oturmuş bir kadrosuyla şampiyonluk yarışında üç aşağı beş yukarı kimin kapışacağı belli. Ama bu son haftalara kadar kalır arkadaşlar. Bakacağız, göreceğiz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Portart Maç dokuz onu sundu.